Milletimize iyilik üreten, Dosteli kuruluş olarak beş milyondan fazla vatandaşımızın sıcak yuvasının mimarı olduk. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ olarak yıllardır dar gelirli vatandaşlarımız için sosyal konutlar inşa ediyor, onları kira öder gibi ev sahibi yapıyoruz.
Yıllarca kendisini kimsesiz, sahipsiz hisseden dar gelirli vatandaşlarımız hamdolsun bugün TOKİ sayesinde modern, kaliteli, sağlıklı konutlarda oturuyor, geleceğe çok daha güvenle bakıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızın evi olmayan alt gelir grubu tek bir vatandaşım kalmayana dek bu projeleri yapacağız talimatları doğrultusunda yeni projeler üretmeye devam ediyoruz. Evlerimizin temeline umudu, harcına yaşam sevincini ekledik. Projelerimizde geleneksel mimariyle modern mimariyi harmanlıyor, kültürümüz, tarihimiz ve geleneğimizle geleceğin şehirlerine imzamızı atıyoruz. Kentlerimizi dönüştürüyor, milletimizin yaşam kalitesini yükseltiyoruz. İstanbul ve Ankara başta olmak üzere ülkemizin her yerinde Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı kentsel dönüşüm hareketiyle geleceğe daha güçlü hazırlanıyoruz.
Deprem, sel, yangın gibi doğal afetlerde TOKİ olarak hep vatandaşlarımızın yanı başında olduk. Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de deprem mağduru ailelerimizin konutlarını rekor sürede tamamladık. Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle vatandaşlarımıza yeni evlerinin anahtarlarını teslim ettik. Yurt dışında yaşanan afetlerde de yardım amaçlı projeler yaptık. Arnavutluk'ta depremin yaralarını sardık. Eli kanlı terör örgütünün neden olduğu yaraları sardık. Diyarbakır'dan Mardin'e, Hakkari'den Şırnak'a terör mağduru vatandaşlarımızın konutlarını rekor sürede inşa ederek teslim ettik. Milletimizi bahçeleriyle buluşturduk, şehirlerimize rahat bir nefes aldırdık. Gelecek nesillerimizin daha yeşil ortamlarda yaşamasına imkan sağladık. Ayrıca ülkemizin önemli değerlerine sahip çıktık. Dünyanın göz bebeği, tabiat harikası Salda Gölü'nü koruyarak aslına yani bembeyaz kumsalları turkuaz rengine kavuşturduk. Tarihi kent meydanlarını yeniliyor, şehir içinde kalmış eski sanayi sitelerini şehir dışına çıkararak esnafımıza yeni işyerleri üretiyoruz. Ülkemizin gelecek yüzyılına damgasını vuracak kamu yatırımlarını gerçekleştiriyoruz. Konutun yanı sıra kamu binaları, camiler, hastaneler, sosyal tesisler, okullar, üniversiteler, öğrenci yurtları ve stadyumları inşa ediyoruz. Bizi biz yapan değerlerimize sahip çıkıyor, dünün güzelliklerini bugüne, geçmişin zerafetini geleceğe taşıyoruz. Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla Türk mimarisinin en güzel örneklerini yeni projelerimize nakşediyor, şehirlerimizin ruhuna ve kimliğine uygun yeni projelerle geleceğin Türkiye'sini güvenle inşa ediyoruz.
Ben TOKİ konutlarını gördüğüm zaman iftihar ediyorum. Allah'ım sana hamdolsun.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Antalyalı hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca yatay mimari anlayışla inşa edilen Antalya Serik Toplu Konut Projesi'nin kura çekişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır.
Çekilişe geçmeden önce çekiliş hakkında size kısa bilgi vermek istiyorum. Çekilişimiz iki artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir yedi konut için toplam başvuru sayısı doksan dört adettir. Kalan başvuru arasından yedi adet yedek beğenecektir. Kura çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noterliği denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde ilan edecektir. Kura çekilişlerini şimdiden tüm Antalya'da hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. iki artı bir konutlarımızın kura çekilişleri yayınımıza devam ediyoruz. İlk kuramız çekildi. Ümran Gün Yıldız konutu A iki dokuz blok zemin kat iki numaralı daire.
Yetmiş altı,
Batuhan Öztürk A iki on blok zemin kat bir numaralı daire.
kırk beş,
Mustafa Yıldız A iki sekiz blok zemin kat bir numaralı daire.
doksan bir,
Tolga Aktaş D üç sıfır bir blok altıncı kat otuz yedi numaralı daire.
otuz altı,
Ayşegül Evecen A iki dokuz blok yedinci kat otuz bir numaralı daire.
on üç,
Ahmet Rasim Murat D üç sıfır üç blok yedinci kat kırk üç numaralı daire. Evet kıymetli Antalya'da hemşehrilerimiz, Antalya Serik iki artı bir kurağımızda yedinci son asil kurağımız çekildi. Kasım Esen konutu A iki dokuz blok zemin kat bir numaralı daire oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kalan başvurusundan yedi adet yedek belirlemek adına Ankara, Ankara on beş otelimiz kura çekişine devam ediyor. Birinci yedeğimiz Esra Ürgen.
kırk altı,
İkinci yedeğimiz Ferit Ayhan Sonat.
on bir,
Üçüncü yedeğimiz Ayşe Güller.
seksen üç,
Dördüncü yedeğimiz Merve Orhon.
otuz yedi,
Beşinci yedeğimiz Hasan Avcı.
altmış.
Altıncı yedeğimiz Mehmet Salih Özçınar. Yedinci ve son yedeğimiz belirleniyor. Erhan Atasoy, hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Antalya'da hemşehrilerimiz, iki artı bir konutlarımızın kura çekişlerini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Antalya'da hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diyoruz.